Said Nursi rahmetullahi aleyh sıradan bir adam değil. Büyük bir adam, elbette zehirlenecek. Yani patlıcan mı yedirilecek ona? Elbette zehirlenmeye uğraşılacak. Elbette idamı için 40 hile ayarlanacak. Elbette zindanları mesken edinecek. Yani herkesin çapı kadar, özgül ağırlığı kadar sorunu olur. Hilafetli yıllardan Bolşevizme doğru kayan bir toprakların davasını taşıyan biri günde 5 defa zehirlense çok değil. Onun çapı için normal bu. Bizim gibi cılız çaplar için ah vah edilip ağlanacak bir şey. Nitekim o ağlamadı. Feryadu figan etmedi. Yani nedir bu çektiğim ya Rabbi diye bir tek cümlesine ben rastlamadım. Yani bir kere nedir bu çektiğim, benim günahım ne? Yani ben de Müslüman bir annenin çocuğuyum diye bir şey siz rastladınız mı hiçbir zaman? Böyle bir şey yok. Sanki bir bardak meyve suyu ikram etmişler. O da kızılcıktan yapılmış da biraz ekşi gibi duruyor. Oh be iyi geldi der gibi. Bu tip adamlar, adam kelimesini farklı bir anlamda kullanıyorum. Bu tip adamlar başlarında peygamberler olmak üzere. Çünkü Kur'an-ı Kerim adam ifadesini kullanıyor Ahzab suresinde. Bu tip adamlar acıdan lezzet alırlar. Sıkıntılar onlara doping olur. Bize kaçamak malzemesi olur. Bizim gibi cılızlara. Çünkü hedefimiz küçüktür bizim. Üniversite bitirmektir. Emekli olmaktır. Ev sahibi olmaktır. De çok güzel bir Müslüman olmaktır. Eceli yaklaştığı yıllarda da iyi bir şehitlik nasip olsun. Eceli yaklaşınca ama mesela 80'li yıllarda şehit olmakta sakınca yok gibi. Maazallah yani böyle düşünür. Biz cılız yürekli kaldığımız için. Büyük adamlar ise bunu gündem yapmazlar. Böyle bir adamın saçını taramaya da vakti yoktur. Aynanın karşısına geçmeye de vakti yok. Sünnet olmasa o saçını da taramaz. Niye? Onu bir vakit israfı görür. Dolayısıyla o uyku da az uyur. Yemek de az yer. Bağırmadan, sitemden de yılmaz. Mesele çap meselesidir.